Evet dostlarım, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine sizlerin karşısında başlıkta da gördüğünüz üzere Euro Truck Simulator ikide Türkiye haritasını yeniden oyunuma entegre ettim. Kaldığımız yerden gezmeye devam ediyoruz. Türkiye haritamızı bu sefer tamamen gezmemiz için hiçbir sebep kalmadı. Bu zamana kadar neden gelmediğini, işte sorunları, sıkıntıları hepsini yolda beraberce konuşacağız. Şöyle hemence size bir modumuzu bir göstereyim. İlk önce otobüsümüze şöyle bir bakalım. Kapılarımızı açtık, yolcularımızı bekliyoruz zaten. Şöyle abone olmayı da unutmayalım. Özellikle plakayı bu yüzden seçtim. Videoda unutuyorum çünkü. Geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup zilini de şöyle bir tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Modumuz gerçekten mükemmel. beş yüz elli megabaytlık bir mod. Mod hakkında da konuşacağım. Harita hakkında da konuşacağım. Ama ilk önce şöyle bir otogarımızı size bir göstereyim. Şu anda Bolu Otogar'dayız. Bir abimiz demişti ki kardeşim Ankara Bolu yapar mısın? Ben normalde Ankara Bolu'yu yaptım arkadaşlar. Benim kaydım yine kesilmiş. Bu aralar üzerimizde zaten bir kara büyü var. Yani böyle bir, bir şeyler var. Sürekli bir işlerimiz ters gidiyor video ile alakalı. Bir işte U S B çoğaltıcım bozuluyor, bir video kaydı kesiliyor. Her like bir nazar duası. Like atmayı unutmayın. Buraya kadar geldim. Videonun yarıda kesildiğini gördüm. Hiç de dikkat etmemiştim yani. Muhabbet o kadar koyuydu. Çok güzel bir video olmuştu. Neyse, bu sefer de dedim Bolu'dan Ankara yapalım. Hem de AŞTİ'yi tam anlamıyla görmüş oluruz. Şöyle modumuzun içerisinde size, sizlere göstereyim. Sonra yavaştan yolumuza çıkalım abi. <clears throat> Modumuz gerçekten hoş. Ben çok sevdim. Çok konforlu. Zaten göreceksiniz. Şöyle bismillah diyeyim, bir çalıştırayım. Zaten çalışıyormuş, o kadar sessiz. O zaman kalkıyor abi, gelecek var mı? Ablam geliyor mu? Neyse, başka bir şey bekliyor herhalde. Kapılarımızı kapatalım. Şöyle yavaştan Bismillah diyelim, yolumuza çıkalım. Modumuz gerçekten çok hoş. Size şöyle hemen rotarder seslerini falan bir dinleteyim. Kornamız.
Gerçekten üzerinde uğraşılmış bir mod. Ama bugünkü starımız tabii ki bu mod değil. Türkiye haritamız abi. Uzun zamandır Türkiye haritası neden gelmedi? İlk önce onunla başlayalım. Abi şimdi Türkiye haritası, ben bir önceki Türkiye haritamı yine, eee, bir siteden almıştım. Ama bazı şehirlerde atıyordu, sorun oluyordu, sıkıntı oluyordu. O yüzden zaten sorun yaşıyorduk bildiğiniz üzere. Sonra oyuna yeni sürümler geldi ve ben bu D L C'lere artık ulaşamayacak hale geldim. Çünkü Türkiye haritası oyundaki bütün D L C'leri istiyor. Yani bütün D L C'lere sahip olmanız gerekiyor. Yani bütün D L C'lerin fiyatı da o zaman baktığımda bin elli lira bandında bir şeydi. Bu dedim çok para. Şu an dedim vermek için biraz erken. O zaman da zaten direksiyon seti falan almıştım. İşte kameramız falan gelmişti. Sıkıntı vardı yani maddi olarak. O zaman almamıştım. Sonra geçenlerde tekrar bir baktım. Abi D L C'lerin hepsine zam gelmiş. D L C'lerin hepsi on dolar falan olmuş. Yani şu anda bütün harita D L C'lerini almak isterseniz indirimden sonra, indirimden sonra harita D L C'leri size iki bin altı yüz iki bin yedi yüz liraya denk gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda Steam'de bütün oyunlarda genelde yani hepsinde var. Yeni çıkan en son oyunlar hariç. Steam'de hepsinde Kasım indirimleri devam ediyor. E T S'nin de kendisi iki buçuk dolar. Eğer E T S'si olmayan arkadaşlar varsa, oynamak isteyen arkadaşlar varsa bu fırsatı kesinlikle kaçırmasınlar. on dolardan iki buçuk dolara düşmüş yani arkadaşlar, öyle düşünün. Ama nasıl bir mantık, nasıl bir zihniyet anlamadığım şekilde şöyle bir sorun var. Şimdi oyun iki buçuk dolar, bir D L C yapmışlar. D L C üç dolar. Hani oyunu tamamen iki buçuk dolara alabiliyorsunuz ama oyunun eklentisini alamıyorsunuz o paraya. Ve bunun gibi bir sürü D L C olduğu için toplamda sekiz adet. Şöyle lastiği de yukarı çıkarttık ama olsun artık. İşte arkadaşlar, yani, e, bu kadar zorunda bırakılmamak lazım bence. Oyuna indirim geliyorsa D L C'leri de indirim getir. Kimse sorun yaşamadan bu oyunu oynasın. Yani Siz ve ben bu oyunu seviyoruz, evet. Yani online'da da oynuyorum. Uzun zamandır oynamıyorum ama. Özellikle Duisburg, Kalasis o aralıktaki yolda geçenlerde bir kanser ettiler beni. Ondan beridir hiç girmiyorum. Yalan söylemeyeceğim. Buraya yöneldim. Artık yani D L C'leri almam gerekiyordu. Şu anda iki bin sekiz yüz liradan yedi yüz liraya düştü ama bende bir tane D L C vardı. Öyle düşünün. Yani bir üzerine iki buçuk üç dolar daha ekleyin. O şekilde oyunun bütün harita D L C'lerine siz de sahip olabilirsiniz. Yani şu anda Türkiye haritasının toplam maliyeti ortalama bana, eee, birkaç tane daha D L C almamla beraber bin liraya falan denk geldi. Normalde sadece harita D L C'leri iki bin beş yüz üç bin liraydı, yani öyle düşünün. Yani bu kadar zorunda bırakılmaya bence gerek yok. E, tabii ki sizlerin de Türkiye haritasını oynamasını isterim. Ama durumunuz yoksa, öğrenciyseniz kendinizi bu şekilde sıkıştırmayın arkadaşlar. Ya ben zaten sizler için, sizlerin istediği şekilde videolar çekmeye devam edeceğim. Bu Bolu Ankara yolunda zaten bir abimiz söylemişti, Ankara Bolu yap demişti. Ben de video sorunu olduğu için Bolu Ankara yaptım. Otobüsün süspansiyonlarını falan görüyor musunuz ama? Bilerek yumuşak seçtim ki hissiyatı doruklarına kadar yaşayalım. Gerçekten yani isteklerinizi bana yorumlarda belirtirseniz ilerleyen zamanlarda, ilerleyen zamanlar dediğim hatta çok kısa zamanda, e, YouTube yayınlarımız gelecek. Karar verdim. Yani yayınlarımız YouTube üzerinden olacak arkadaşlar. Hem sizler de daha kolay şekilde ulaşabileceksiniz. Hem de YouTube kitlemiz rahat rahat orada sohbet, muhabbet, yani konvoylar şekil, şeklinde olacak. Bir önceki videoyu izlediniz mi, izlemediniz mi bilmiyorum. Ankara'da baron olduğum video, orada yüzümü de gösterdim ilk defa kanalda. Ankara'nın yeni mafya babası benim. Yani o videoyu da izlemeyi unutmayın. O şekilde ekiplerle, ekibimle daha doğrusu yayınlar, videolar gelmeye devam edecek. Aynı şekilde sizlerle beraber de yayınlarda falan oynayabiliriz. Çünkü yayınlarda Truckers oynasak bile sakin yerlerden kendi belirlediğimiz şekilde konvoyu yapabiliriz. Ama orada da kanser çok. Biri geliyor yolu kapatıyor, biri geliyor başka bir şey oluyor. Konvoyda en azından istediğimiz gibi biz yönetebiliriz diye düşünüyorum.
Zaten bundan sonra da Türkiye haritasının, e, bütün şehirleri gelecek. Yani bu benim hayalimdi, biliyorsunuz. Biz milli olarak ülkemize, bayrağımıza çok bağlıyız. Yani yeni çıkan bir oyunda bile böyle Türkçeyi görmek, Türk bayrağı görmek, duvarda bir Türk bayrağı görmek bile bizi böyle bir heyecanlandırıyor, sevindiriyor. Hepinizde vardır bu. Bu, bu bizim içimizde var. Çok şükür elhamdülillah biz Türk'üz. Türkiye haritasında zaten bir önceki videolarda da izlediyseniz diğer haritalardan çok sevdiğimi zaten söylemiştim. Bu sefer haritanın tamamını gezmemiz için herhangi bir, e, aksilik yok, herhangi bir sorun yok. Yani ufak tefek sorunlarımız çıkıyor ama ne olursa olsun ben sizleri bırakmayacağım. Sizlerin istekleri, düşünceleri doğrultusunda, sizlerin isteği gibi, istediği gibi videolarımıza bu şekilde devam edeceğiz. Bir kardeşimiz var. Beni Türkiye haritasına bu kadar D L C'yi aldıran kardeşim. Sana buradan selam olsun. O kardeşimin de yorumunu bulup kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Bu videodan çok belki de o kardeşimin o yorumu, e, like hak ediyordur. Kardeşim bana demiş ki işte abi bir ay oldu benden bir harita istemişti. Orada gezer misin diye bir Türkiye'nin bir şehrini istemişti. Sonra demiş ki abi bir ay oldu ne yaptın? Ben de onu uyku semesi yani uykudan uyanmıştım. Abi bir aydır yazmıyorum. Ne yaptın, nasılsın gibi an-, algıladım. Ama meğersem o modu ne yaptın abi diyormuş. Ben de Türkiye haritasını zaten sevdiğinizi biliyordum. Ben kendim de seviyorum. D L C'leri de satın aldım. Türkiye haritasını da satın aldım. Bu saatten sonra Promodsu'dur, Kirkenes Maden Yolu'dur, Türkiye haritasının gezmesidir, İşte araç modlarıdır. Hepsini yapacağız abi. Şu anda E T S'de sahip olmadığımız bizim açımızdan hiçbir şey yok. Yani bizim için engel hiçbir şey yok. Aklınıza gelebilecek istediğiniz her videoyu bana söyleyebilirsiniz. İşte Kirkenes Maden Yolu demişlerdi bir ara. O da aklımda, onu da çekeceğim ama onun öncesinde o kardeşimin, e, istediği şehirde gezeceğim. Ona da buradan selam olsun. İnşallah izliyorsundur bu videoyu. İzliyorsan yorumlara belirt. Bir sonraki video senin videonu çekeceğim. Eğer yorum yazmazsan ben video çekene kadar başka bir şehre giderim, haberin olsun.
Abi ben şeridimde gidiyorum, farkındasın değil mi? Değişik ya. Neyse arkadaşlar. Yani bu, bundan sonra videolarımız bu şekilde ilerleyecek. Herhangi bir sorunumuz, problemimiz yok. Çok şükür. Dediğim gibi yayınlardan haberdar olmak için, sizlere de yayınlara dahil olmak için kanala abone olup zilini, zili de tümü olarak işaretlemeyi unutmayın ki yayınlardan haberdar olun. Yani her an yayın açabilirim. O şekilde hazır olup bekleyin arkadaşlar. Yani bu kadar zor değil. Aynı bu şekilde direksiyon kameralı şekilde yayınlarımız devam edecek, gelecek. Beraberce oynayacağız. Türkiye haritamız da gerçekten çok güzel. Büyük ihtimal şu anda Ankara'ya yaklaştık diyeceğim ama burası Kazan tarafı arkadaşlar. Kızılcahamam Kazan tarafı. Bilen arkadaşlarım varsa, kardeşlerim varsa zaten ne demek istediğimi anlayacaklardır. Biz genelde şehir içinden gideriz ama otobanı da az çok biliyorum abi. Şöyle ben de şuradan geçeyim abi, olur mu? Ben buralara hep çarpıyorum ama inşallah çarpmam. elli T L mi? elli T L'mizi ödedik. Kimlik noktasına gidin falan filan bir şeyler dedi ama çevireceğiniz mi abi beni? Abi modu gerçekten çok güzel yapmışlar. Gerçekten bence Türkiye'yi de yansıtıyor. Dediğim gibi e, modu çeken zaten daha farklı abilerim, kardeşlerim var. Onlardan da kesinlikle izlemişsinizdir. Modumuz zaten gayet başarılı. Bundan sonrası sizin istekleriniz üzerine her şekilde gelecek. Ankara'nın giriş kapısını da gördük ama oradan geçmeden böyle sağa gidiyorum ya. İçim bir tık buruk. Yani arkadaşlar sizler için değer. Birkaç gündür E T S'nin videosu gelmiyor. Siz de fark ettiniz. Belki bir hafta olacak. Yani ama uğraştığım şeyler bunlardı işte. Yani bunlarla uğraştım. İşte tekrar ayar yaptım. Yeni bir profil oluşturdum. En iyi şekilde tekrar karşınıza gelmek için bu dönemde çabaladım yani. Öyle de olduğunu düşünüyorum. Sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın eksikleri. İşte şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz bir şeyler varsa kesinlikle yorumlarda belirtin.
Otobüsümüzün böyle kokpiti çok hoş değil mi? Böyle göğüsü falan tam bu simülatör gibi geliyor. Bu arada arkadaşlar önümüzdeki hafta yani, e, ayın beşinde Epic Games'te bu simülatör iki bin yirmi bir ücretsiz hale gelecek. Benim zaten abi ne yaptınız lan? Benim zaten videolarımın çoğu sizlerin merak edebileceği, işte sizlerin yararına olan videolar. Bunu da önceden size söyleyeyim. Bu Simülatör yirmi bir arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun, otobüs oyunu. Ee, ücretsiz hale gelecek Epic Games'te büyük ihtimal ben zaten ayın beşinde, e, bunun da bilgisini vererek sizlere videosunu çekmiş olurum. Ankara'ya geldik. Gözünü sevdiğim memleket. Ula dayı sen bana yol verirsin la. La memleketimin özlemiyle yanıyorum la. Şimdiden haberiniz olsun. Bu simülatör videoları da gelecek. Eğer oyunun içerisine bir girelim, ayarlarına bir bakalım. Belki otobüs konvoyu da yaparız. Yani yayınlarımız, videolarımız, abi bu kanal sizin. Siz nasıl isterseniz bundan sonraki, e, videolar, yayınlar o şekilde ilerleyecek. Bu arada size şöyle söyleyeyim. Burası neresi biliyor musunuz? Burası Konya yolu arkadaşlar. Gerçekten çok benzetmişler. Ankara'daki arkadaşlarım bilirler. Kardeşlerim. Yollar gerçekten çok tanıdık. Şöyle alt geçidimizden bir geçelim. Alt geçit yok gerçi orada ama var gibimsi mi? Tam böyle hatırlamaya çalışıyorum oraları. Cumhuriyetimizin başkentine hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, Mansur Yavaş yazıyor bir de. O ayrıntıyı görmemiştim. Bu arada zaten yeni fix yedi biliyorsunuz şey Türkiye haritamızda yeni sürüm. Her şeyimiz güncel. Akaryakıt istasyonlarımız, işte sokaklarımız, her şeyimiz güncel. Çok da başarılı. Tekrar tekrar abilerimin, kardeşlerimin ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Burası neresiymiş abi? Kanat, kiralık. Göre hatırlayamadım. Bir yandan da buraları hatırlamaya çalışıyorum ama ortam birebir tutuyor. Hemen hemen aynı abi. Ankara'da gece vakti böyle var ya. Işıl ışıl. Yavaş yavaş akşam olmaya başladı ya. Ula buralar bizim topraklar ya.
Siz görmüyorsunuz ama şu an hemen kolumu dayadım. Ankara'ya geldiğim belli olsun. Camın önüne dayamış gibi şöyle tek kolla süreyim arabamı, otobüsümüzü. Şimdi arkadaşlarım daha da iyi anlayacaklar. Ankaralı olanlar varsa AŞTİ'ye girmek üzereyiz. Ve ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. AŞTİ beni gerçekten çok mutlu etti. Birebir aynısı yapılmaz kardeşim. Yani bu kadar da abartmanıza gerek yoktu. Bu kadar beklemiyordum gerçekten. Gerçekten birebir aynısını yapmışlar adamlar. Şöyle AŞTİ'ye doğru çok az kaldı. Şurayı şöyle bir dönelim. Bu arada direksiyon ayarlarımı yapmadım. Bir önceki profilden kopyaladım, bir şeyler yaptım. Yani dün, dün gece değil. Bayağıdır böyle uğraşıyorum aslında. İki gün oldu sanırım. Her şeyimizi yaptık. Sonunda çok şükür girebildik. Abi yavaş gireceğim buraya ya. AŞTİ'ye hoş geldiniz. Abi girişleri zaten birebir. Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz buranın yabancısı değiliz dayı. Her yere hoş geldin yazmışsınız ya. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkacağım ama otobüsçü dayı. Bak benim memleketimde çığırından çıkartma. iki yüz seksen sekiz lira mı? Ben en son çocukken binerken bir lira veriyorlardı abi. Biz şoför koltuğuna geçtik diye mi iki yüz seksen sekiz lira yaptınız ya? Giriş çıkışlarda bir lira para uzatıyorlardı. Buradayken şöyle biraz dışarıdan göstereceğim sizlere. Hatta öyle bir şey ki arkadaşlar. Yani şu anda F yediye bastığımda aşağıdaki tamir yerleri falan hepsi çalışıyor. Bakın görüyor musunuz? Söğütözü'nün o binaları falan. Şöyle size göstersem zaten hemen anlarsınız. Abi gerçekten müthiş ya. Gerçekten müthiş yani. Birebir aynı. Hiçbir değişiklik yok.
Biz V I P'yiz abi, onlar gibi bekleyecek halimiz yok ya. Şöyle hemen otobüsümü de saplayacağım. Bize bir yer ayırdınız mı abi? Şöyle hemen gireyim mi? Ah, çok güzel oldu. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu böyle A H D'nin benzersiz güzelliğiyle bitirmek istedim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yayınlarımızdan haberdar olmak için zili tümüne getirmeyi kesinlikle unutmayın. Modu beğendiyseniz, beğenmediyseniz, işte artıları, eksileri veya farklı modları denememi, hangi şehre gitmemi istiyorsanız hepsini yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.